Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün bir Ağustos iki bin yirmi iki Pazartesi Bursa At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. E, Temmuz'u da bitirdik, artık Ağustos'a geldik. E, düne gelecek olursak İstanbul'da tekim Sava var maalesef. İdmandaki görüntüsünün çok ötesinde kötü bir performans ortaya koydu. Ama zaten son ayaktaki Baba Yavuz'u hiçbir şekilde tahmin edemeyecektim. O yüzden biraz içim rahat. Yine Tur Demirkır'da büyük bir sürprize imza attı orada. Gerçekten çok iyi bir şekilde çıktı. Yani tahmin edemeyeceğim bir program olmuş gibi gözüküyor. Bursa'da e, zor program var. İyi bir ikramiye verme olasılığı çok yüksek. Elimden geldiğince iyi bir şablon oluşturmaya çalıştım. E, bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Saat on beş otuzda dördüncü koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. bin üç yüz metre çim pistte iki yaşlı İngilizler Maiden koşuda mücadele edecekler. Ben ilk şansı üç isimle buraya geçeceğim. İlk şans beş numaralı Sound of Heart. E, çok iyi bir orijinin yanı sıra e, eksik hazırlıklarla girmesine rağmen yarışında üçüncü oldu ve güzel bir üçüncülük elde etti. Nevzat Avcı idaresinde uygun rakipler arasında e, iyi kalite, iyi bir kaliteye sahip olan beş numaralı Sound of Heart ilk şansta. En ciddi rakibi iki numaralı Catanzaro. Ee, Ankara'da yapmış olduğu üçüncülüğü gayet başarılı. Fiziksel anlamda da güzel gözüken bir isim. Ayhan Kurşun idaresinde şanslı olacak ki Ankara'dan yüksek rakamdan gelmiş olması da avantajına olabilir. iki numaralı Catanzaro rakibi olacak. üç numaralı Cruz Ramirez de son koşusunda Bursa'da e, sonlarda iyi geldi. Güzel bir dördüncülük aldı. Fena bir isim değil. Yine belli bir kalitesi olan bir isim. O yüzden de e, bu ikisinde bence rahat bir koşu izleyebiliriz. beş iki üç diyerek bu koşuyu geçeceğim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında on beş handikapta üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Zor bir koşu, günün en zor koşularından bir tanesi. Ben mümkün mertebe fazla at yazılması taraftarıyım. İlk şansı yedi numaralı Guliyev'e vereceğim. Son koşudaki ikinciliği fotoda kaybedilmiş bir yarış. Uygun bir kilosu var. Ben yine etkili bir yarış bekliyorum. İlk ciddi rakibi beş numaralı Power Smell. Kocaeli'de kazandığı yarışı çok iyiydi. Fiziksel anlamda da çok iyi gördüm. Çok gelişmiş gördüm. Son koşusunda da kendisiyle birlikte olan Görkem Özçelik idaresinde yine çok etkili bir yarış bekliyorum. Tek sıkıntısı dört gün önce koşmuş olması ve şimdi bir şehir değişikliğinin olması biraz soru işareti. Yani normalde birinci at önerecektim ama kısa arasından dolayı ve şehir değişikliğinden dolayı ikinci sırada öneriyorum. on bir numaralı Oğlum Özgür son koşudaki ikinciliği çok iyiydi. otuz sekiz günlük bir arası var. İdmanda fena değildi. Bomboş bir kiloyla koşuyu da sürpriz yapabilir uygun rakipler arasında. bir numaralı Fateful Wolf son dönem performansları beklentinin biraz altında ama grubun kaliteli isimlerinden bir tanesi, şanslı olacak. iki numaralı Derin Doğa istikrarlı koşan bir diğer isim. O da bu koşuda şans yaratabilir. üç numaralı Rocky Boy, o da istikrarlı. Son koşularında biraz böyle geri planda kalıyor gibi gözükse de her an per- performansını yukarıya taşıyabilir. Son olarak da dört numaralı King Arel son koşusunda kazanırken çok çok iyi gözüküyordu. Biraz tabii uzun mesafeydi yanlış hatırlamıyorsam ama bu koşuda da uygun rakipler arasında şanslı. yedi, beş, on bir, bir, iki, üç, dört yazacağım ben bu koşuda.
Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında A üç mücadele, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte mücadele edecekler. dört isimle buraya geçmeye çalışacağım. İlk şansı bir numaralı Dragon Fire'a vereceğim. üç yarışında da çok başarılı koştu. İlk ikiden düşmedi. Özcan Yıldırım'la biraz daha e, bir birlikte oldukları için, bir son koşularına birlikte oldukları için bugün daha iyi bir performans gelebilir. O yüzden ilk şansı bir numaralı Dragon Fire'a vereceğim. yedi numaralı Special of Horses son koşusunda mükemmel kazandı. Ee, yani Maiden koşmayarak Maiden'den çıktı. Orijin zaten azarak Suzy Gold, Suzy Gold'un yavrusu. Çok rahat kazanmıştı. Şehir değişikliğinden dolayı on ikinci sırada öneriyorum ama çok e, şansı çok yüksek bir isim bir numaralı Special of Horses. beş numaralı Yamaniko Ankara'dan geliyor. O da bir maiden ama yani çok başarılı bir dördüncülük. Yani son ana kadar iyi götürdü. O da kesinlikle çok şanslı olacak. Yüksek rakım yine tehlikeli ve son olarak ekürleri ekleyerek rahat koşu izleyebiliriz. iki numaralı Humble Warrior diyerek bu koşuyu geçeceğim. bir, beş, yedi ve iki sıralamasını öneriyorum. bir, yedi, beş, iki şeklinde. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı on altı handikap üç yaşlı İngilizler iki bin metre çim pistte mücadele edecekler. yedi ismin mücadelesinde ben e, banko, benim bugün için bankom bir numaralı Who Keeps You olacak. Son koşusunda zaten çok etkili bir ismin, Maximus Boy gibi bir ismin arkasında üçüncülük aldı. Ama sonlarda çok güçlü geldi. Hatta ben o koşuda Who Keeps You'nun daha iyi koşacağını tahmin ediyordum ama tabii Maximus Boy oldukça iyi çıkmış Gazi'den. Bu kadar iyi çıkmasını beklemiyordum. Who Keeps You güzel bir üçüncülük aldı. Ondan önceki kazandığı yarışta mükemmeldi. Çok fazla böyle rakip diyebileceğim isimlerle de kilo farkının olmamasından dolayı ve uzun mesafede mükemmel performanslar olmasından dolayı bir numaralı Who Keeps You'yu günün bankosu olarak değerlendirebiliriz. Beşinci ayağa geldiğimizde şartlı üç mücadele üç ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metre çim pistte mücadele edecekler. Yine günün zor koşularından bir tanesi. Ben ama yazdığım atlarla buraya geçebileceğimi düşünüyorum. İlk şansı altı numaralı Silk Road'a vereceğim. Son koşuda beşinci kaldı ama yani diplerinde, yani birinci ile arasında bir boy fark yoktu sanırım. Sonlarda güçlü gelmişti. Uzun mesafede artan formuyla ilk şansı ve ekürisi de ona çok yardımcı olabilecek bir eküri. O yüzden de ilk şansı iki ekürilere veriyorum. Bir numaralı Black Rock uzun mesafede özellikle İstanbul'da kazandığı yarışı çok iyiydi iki koşu önce. Son koşularına da e, tam istenen, beklenen performans gösteremedi. Biraz da kilosu ağır ama ben bir numaralı Black Rock'ın belli bir kalitede olduğunu düşündüğüm için ikinci sıradan şans veriyorum. dört numaralı Don Corleone e, uzun aradan sonra yapmış olduğu iki yarışından sonraki son yarışındaysa iyi bir aşama kaydettiğini gösterdi. Fiziksel anlamda gayet iyi gözüküyor. Yani yakın bir ara var. Tam böyle istikrarlı böyle idman yapmadan koşmasından dolayı üçüncü sırada şans veriyorum ama hem kalitesi var hem de artan bir formu var. dört numaralı Don Corleone. beş numaralı Prens Göksu son koşularında son biraz gecikiyor. Sonlarda böyle dördüncü. beşinci kaldı. Son koşuda yedinci kaldı ama istikrarlı bir isim yani çok kötü koşmuyor. Her an o artan yani bu uygun rakipler arasında şanslı olabilir. Daha sonra on numaralı Cool Kızı takip ettiğim bir isim. Boş yani rakiplerine göre bir üç dört kilo bir avantajı da var. Son koşudaki üçüncülüğü de gayet başarılı sonlara kadar götürdü. Ekür avantajı da var. on numaralı Cool Kızı, son olarak dokuz numaralı Out of the Dark son koşusunda startta kalmış olmasına rağmen sonlarda güçlü geldi ve güzel bir ikincilik elde etti. İyi de bir orijini var Safkan'ın. Bu mesafelerde etkili koşabilir. E, bu koşuda altı, bir, dört, beş, on ve dokuz sıralamasını sizlere öneriyorum. Son koşuya geldiğimizde kısa vadede Aknesip koşusu bin iki yüz metre çim pistte üç yaşlı Arap atlarının kalabalık bir mücadelesi, tam on sekiz isim bir arada. Gerçekten kalabalık. Üst tarafı tutacağım. Çünkü dört isimde geçmeye çalışacağım. Yer sıkıntısından dolayı sözlü olarak da önerebileceğim isimler olabilir. Ben hiç fazla sıralamada yapamayacağım açıkçası. İlk şansı bir numaralı Baba Fahrettin'e veriyorum. Bir önceki koşusunda önündeki safkana rağmen üçüncü kalmıştı. Son koşusunda beklentinin biraz altında kaldı ama zor bir koşuda koştu. Tolga Yıldız idaresinde bir numaralı Baba Fahrettin şanslı. üç numaralı Naif Oğlum İstanbul'da çok zorlu koşularda koştu ama iyi koşuyordu. İdmanda da gayet sağlıklıydı. El değiştirdi yanlış hatırlamıyorsam. Form, forması falan değişmiş. üç numaralı Naif Oğlum etkili bir performans ortaya koyabilir. Fiziksel anlamda gayet iyi bir isim. on numaralı Kıvılcım Kız idmanda müthişti. Çok beğendim yani, yanında Adem Perisi ile birlikte çalışıyordu ve çok rahat bir şekilde onu ekarte etti. Ki ikisi de iyi safkanlar. Adem Perisi gibi bir ismi bu kadar rahat bir şekilde ekarte etmesinden dolayı bu koşuda şans vereceğim ki performansları da gayet iyiydi. Son olarak da on bir numaralı Tok Ateş Özcan Yıldırım idaresinde etkili koşacaktır. Biraz idmanda isteksizdi ama ateş topu yavrusu olduğu için yarışta daha farklı bir karakter ortaya koyabilir ve Özcan Yıldırım olduğu için biraz da sert bir jokey iyi gelecektir ona. bir, üç, on, on bir şablon olarak değerlendireceğim isimler. E, at yazmak isteyenler iki numaralı Baba Nasip olabilir. E, daha sonra dokuz numaralı Bediz'de Faust Kum, Çimpis biraz soru işareti olacak onun için. on iki numaralı Adem Peris her ne kadar çalışmada rahat bir şekilde Kıvılcım Kız onu geçse de şanslı olabilir. on üç numaralı Beyaz Köşk'te değerlendirebileceğiniz isimler, yani kalabalıkta tutabilirsiniz. Diğerlerden küçültebilirsiniz. Ben bir, üç, on, on biri yer sıkıntısından dolayı bu şekilde geçmeye çalışacağım. Bursa tahminimi tamamlamış oluyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.